Bir el sanatları klasiğidir iğne oyası. Tüm zamanları aşan bir güzellik, tüm zamanlarda geçerli bir değerdir. Sabrın şiiridir iğne oyası. Emeğin zaferi, göz nurunun ödülüdür. Kadınlarımızın duygularının ilmek ilmek ifadesidir. İşte bu yüzden güzel, işte bu yüzden değerlidir. Bizi büyüleyen bu birbirinden güzel işler,
Kuyumcu kafesi yaparken uzun bir kirpik içerisine dönüyoruz. Tekrar aynı yere dönüyoruz. Ve bu şekilde tam üç tane kuyumcu kafesi yapıyoruz. Böylece üçer tane kuyumcu kafesi, altı tane de zürafa yaptık. Gördüğünüz gibi şuralar kuyumcu kafesi. İşte tığla yaptığımız e, bu göbek kısmı yirmi dört tane. Bir tane de çektiğimizle beraber yirmi beş tane. dört sıra zürafa yapıyoruz. Sonra iki tane atlayıp bir tane kuyumcu kafesi yapıyoruz. Sayısı on iki tane.
Yuvarlaklığı sağlamak için bir sıra düz ip gidiyoruz. Gönderdiğimiz ipin üzerinde üç tane, araya da bir tane geçiş olmak üzere toplam dört adet zürafa yapıyoruz. Bunu her kenarına yapıyoruz. Sonra üzerine altı tane zürafa ilave ediyoruz ve bir tane boş atlıyoruz. Atladığımız kısım altı tane oluyor. Aradaki zürafalar da altı taneydi. Altıgen bir model bu yani. Bu atladığımız kısma üçer tane kuyumcu kafesi yapıyoruz. Tekrar üzerine düz gidiyoruz. Bu düz olarak gittiğimiz kısımların içine de ikişer tane kuyumcu kafesi yapıyoruz. Buralara ikişer tane yaparken bu arada atladığımız altı zürafa dörde inmiş oluyor. Her sırada bir tane iniyor ve eksiliyor. Kuyumcu kafeslerinin üzerine tekrar düz sıra gidiyoruz. Bu düz gittiğimiz sıranın üzerine de birer tane kuyumcu kafesi yapıyoruz. Böylece ara sıfırlanıyor ve bir tane kalıyor. Modeli böyle tamamlamış oluyoruz. İşte motifimiz. Bunlardan yedi tane yapıyoruz ve bir tanesini ortaya koyuyoruz. Böylece yuvarlak bir model çıkıyor. Sehpa örtüsü olarak ovalini yapabiliyoruz. Bunu değişik şekillerde de ekleyebiliriz.